Günaydın. Sağ ol. Herkes ölmüş ya. Cinsiyet değiştirecek galiba.
Hayatım boyunca
Akşam neredeydiniz? Allah Allah. Sana ne? Kusura bakma bu. İnsan kendi mezar taşına bakınca bir tuhaf oluyor. Barış, ben böyle her şeyi sana iki kere söylemek zorunda mı kalacağım ya? Sen beni hiçbir zaman yakalayamayacaksın savcı. <laughs> Never ever. Anladın? <laughs> Dünyanın en uzun savcısı olabilirsin ha. Sen kendini pis herif. Şş, bana bak. Ya nasıl da anlayışlısın ya. O kadar iyisin ki sağ ol.
Rüyalarına da giriyorum biliyorsun.
Vallahi bravo. Ah, vallahi alkış hak ettin. Alkışlardım ama ellerim çok acıyor. Gel. Savcının da manyağı bana denk geldi ya. Çık önümden. Çok korktum gerçekten ya. Canlı yayın açsan evden daha etkili olur belki.
Yaşlanmadan akıllanmayı.